Arkadaşlar merhaba. Terme İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu online deneme sınavının din kültürü ve ahlak bilgisi kısmının cevaplarını vermek üzere sizlerle birlikteyiz. Birinci sorumuzla hemen başlayalım. Paragraftaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde eksik veya yanlış bilgi verilmiştir? Yüce Yaratıcı evrendeki her şeyi bir plan, ölçü ve uyum içerisinde yaratmıştır. Bu mükemmel yaratılışın örneklerini evrenin bazı bölümlerinde görmek mümkündür. Bu yaratılışta hiçbir düzensizlik ve dengesizlik görülmez. Dengenin bozulması insanların bilinçsiz davranışları yüzünden olmaktadır. Cevabımız Bursa. Sebebi şu arkadaşlar. Bu mükemmel yaratılışın örneklerini evrenin bazı bölümlerinde değil, bütün bölümlerinde görmek mümkündür. İkinci sorumuza gelelim. Behçet'in almış olduğu bu karar aşağıdaki hadis-i şeriflerden hangisiyle ilgili olamaz? Behçet sahip olduğu evde kiracısı olan Akif'in COVID-19 virüsü nedeniyle işlerini durdurması gerektiğini öğrendikten sonra onlardan 2 ay kira almayacaklarını kendisine bildirmiştir. Sorumuza baktığımızda A, B ve D seçeneğinde yardımlaşmadan, Peygamber Efendimizin yardımlaşmadan, dayanışmadan bahseden hadislerini görüyoruz. C seçeneğinde sadaka-i cariyeden bahsetmekte. Üçüncü sorumuz yasalarla alakalı bir soru. Yukarıda verilen ayetler sırasıyla hangi seçenekteki kavramlara örnek olarak gösterilebilir? Ey insanlar! Biz sizi basit bir sudan yaratmadık mı? İşte o suyu belli bir süreye kadar sağlam bir yere yerleştirdik. Sonra da ona ölçülü bir biçim verdik. Onun varlığının delillerinden biri de denizde dağlar gibi yüzen gemilerdir. Onlar yeryüzünde gezip kendilerinden öncekilerinin sonunun nasıl olduğuna bakmazlar mı? Arkadaşlar cevabımız D seçeneği. İlk ayetimizde insanların yaratılışından bahsedildiği için biyolojik yasa, ikinci yasamız fiziksel yasa, üçüncü yasamızda da toplumların ölümünden bahsettiği için toplumların sonunun nasıl olduğuna bakmazlar mı, ders almazlar mı dediği için toplumsal yasa. Dördüncü sorumuzda paragrafta anlatılanlar aşağıda yer alan ayet meallerinden hangisiyle daha yakından ilgilidir? Allah'ın yarattığı her varlığın ömrü bir gün sona erecektir. İnsan ömrü de böyledir. Ömür sona erince kapıya ecel dayanır ve kişi gerçek yurduna döner. C seçeneğinde her canlının ölümü tadacağında sonunda Allah'a, Hazreti Allah'a döndürüleceğinden bahsediyor. Cevabımız C seçeneği. Beşinci sorumuza geldiğimizde parçadaki olay doğrultusunda aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hazreti Ömer karşılaştığı bir topluluğa sizler kimlersiniz ve ne iş yaparsınız diye sorar. Bizler Allah'a tevekkül eden insanlarız, çalışmayız. Allah her canlının rızkını yaratmıştır. Bizler vaktimizi ibadetle geçiririz derler. Hazreti Ömer bu sözlere çok kızar. Sizler mütevekkil değil, müteekkil insanlarsınız. Gerçek mütevekkil tohumunu tarlaya atan ve ondan sonra Allah'a güvenip dayanan kimsedir der.
Cevabımız Bursa. Kişi çalışmak için harcayacağı vaktini namaz ve oruçla geçirmelidir. Hayır, bu yanlış bir tevekkül anlayışıydı. Asıl tevekkül anlayışı elimizden geleni yaptıktan sonra gerisini Hazreti Allah'a bırakmaktı. Altıncı sorumuza gelelim. Hadis-i şerifte aşağıdaki güzel davranışlardan hangisi vurgulanmıştır? Müminler birbirlerine merhamet etmekte, birbirlerini sevmekte ve birbirlerini korumakta bir vücudun organları gibidir. Vücudun herhangi bir organı hastalandığında bütün vücut bundan rahatsız olur buyurmaktadır Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimizin bu hadisi şerifi dayanışmayla alakalı, cevabımız A seçeneği. Yedinci sorumuza baktığımızda arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi bu durumlara bir örnek gösterilebilir? Yüce Allah insana sınırlı bir irade vermiştir. İnsan aklını kullanarak iyiyi kötüden ayırır, sınırlı iradesiyle de iyi veya kötüden birini tercih eder. İnsanın cüz'i iradesini kullanarak tercih yapabildiği ve bu tercihinin sonunda Allah'a karşı sorumlu olduğu durumlar vardır. Bizlerin sorumlu olduğu durumdan, yani cüz'i irademizle yapacağımız bir seçenek bulmamız gerekiyor. A, B ve D seçeneğinde Hz. Allah'ın külli iradesiyle yaptığı olaylar var. C seçeneğinde bizim cüz'i irademizle inancımızın ne olacağı kısmına karar veriyoruz. O yüzden cevabımız C seçeneği. 8. sorumuza geldiğimizde aşağıdaki atasözlerinden hangisi konusu bakımından diğerlerinden farklıdır? Yazın başı pişenin kışın aşı pişer. Akıl akıldan üstündür, emeksiz yemek olmaz, yazın yorulmayan kışın kurulmaz. Bütün şıklarımıza baktığımızda A, C ve D seçeneğinde çalışmaktan bahsediyor. B seçeneğinde akıl almaktan bahsediyor. 9. sorumuza geldiğimizde Peygamberimizin bu hadisi koruması gereken 5 temel değerden hangisiyle daha çok ilgilidir? Hadis-i şerifimize bakalım. Bir babanın çocuğuna vereceği en büyük hediye güzel ahlaktır. Arkadaşlar baktığımızda nesilden bahsediyor Peygamber Efendimiz. Neslin korunmasından bahsediyor. O yüzden cevabımız A seçeneği. Son sorumuza baktığımızda Şuayb Aleyhisselam hangi şehir halkına peygamber olarak gönderilmiştir, görevlendirilmiştir? Cevabımız D şıkkı. Şuayb Aleyhisselam Medyen ve Eyke halkına peygamber olarak görevlendirilmişti. Arkadaşlar cevaplandırmamızın sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.